Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir kanalda herhangi bir video paylaşımım yoktu. E, bu süreçte benim de kendi yapmam gerekenler vardı. E, ufak bir kanaldaki küçük <laughs> takipçi arkadaşlarıma kendi düşüncelerimi aktarmak istedim bu süreçte. Çünkü en azından bilgisayar mühendisliği okuyan veya bilgisayar programcılığı okuyan arkadaşlarımın az çok ne zorluklar çekebileceğini tahmin edebiliyorum. Özellikle de bir ve ikinci sınıftaki arkadaşlarım. üç ve dörde gelenler biraz daha e, okuduğu bölümün sorumluluklarının farkına e, varmış olabiliyorlar. birde ve ikide vardıysanız ne mutlu size. Ama dediğim gibi genelde e, üçüncü ve dördüncü sınıfta biraz daha en azından sınıfın yüzde yetmişi sekseni gibi bir oranı e, genelde üçüncü ve dördüncü sınıfta farkına varır. E, bu süreçte bir ve ikideki atılan temeller çok önemli. E, orada aldığımız eğitim, orada aldığımız gerçekten temel üç ve dörtte bizim yönümüzü biraz daha belli ediyor. E, o yüzden birinci ve ikinci sınıfı pandemiye gelen arkadaşlar, arkadaşlar için e, birkaç bir şey değinmek istedim. Çünkü daha sonra e, evet pandemi bittikten sonra okula döndüğümüzde e, bu süreçte aldığımız derslerden e, elde ettiğimiz verim okulda alacağımızla eşdeğer olmayacaktır. En azından e, benim görüşüm bu şekilde. E, o yüzden size birkaç bir şeyden bahsedip nacizane birkaç tavsiye vermek istiyorum ki okula döndüğünüz süreçte daha iyi e, şey durumlarla karşılaşabilin, daha iyi adapte olabilin. Temelinizde biz bunu görmemiştik ya da e, zaten pandemide uzaktana geldi, nasıl anlasaydık ki gibi e, olmasını istiyorum. Çünkü üçüncü sınıfta hoca ya da ikinci sınıfa geçtiğinizde hoca bunları ne kadar tekrar edebilir, ne kadar vakit bulabilirsiniz. Sizin de artık stajlarınız, alan dersleriniz başlamış olacak. O yüzden bunlara ufak bir değinip hani genel olarak birinci, ikinci, üçüncü sınıf ders programları, örnek ders programları üzerinden bunlara değineceğim. Hani bir ve ikinci sınıftaki arkadaşlarım hangi derslere daha çok ağırlık vermeli ya da bu süreçte daha nasıl arayı kapatabiliriz? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle e, örnek bir bilgisayar mühendisliği müfredatı buldum. Yine bir dediğim gibi bilgisayar programcılığı okuyan arkadaşlarım için de aynı şey geçerli. Genel konuşacağım zaten. Yani direkt sadece bilgisayar mühendisliği veya bilgisayar programcılığı değil, aynı şekilde mühendislik ve e, diğer e, meslek yüksek okullarındaki elektrik bölümü için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Birinci sınıfta genel olarak ne, hangi dersleri alıyoruz? Ben de mühendislik okudum. Matematik, fiziği aldım birinci sınıfta. İki, birinci sınıfın ikinci döneminde de aldım. Bizde kimya yoktu ama e, onun yerine e, Türk dili vardı, evet. Onun yerine e, Atatürk İlke ve İnkılapları dersimiz vardı. E, bunun gibi temel derslerle başlıyoruz birinci sınıfa. Yanında da programlama bir ve bilgisayar mühendisliğine giriş dersimiz vardı bizim de. Aynı bu programdaki gibi. Ee, örneğin benim birinci sınıfıma gelmiş olsaydı, evet matematiği, fiziği belki gerçekten rahat verebilirdik. Ama e, a bu dersler kolaymış deyip buna kapılırsak da daha zorlanırdım ben ikinci sınıfta açıkçası. Buna sakın kapılmayın arkadaşlar. Hani bu dersleri kolaymış, geçiyoruz'a kapılmayın, uzaktan test oluyor, e, sayar sınavlarınız, bunlara kapılmayın. Çünkü gerçekten bunlar ikinci sınıfta sizin işinize yarayacak. E, matematik birden sonra matematik iki dersi alacaksınız arkadaşlar e, ikinci dönemde. Matematik ikinin yanında olasılık istatistik dersini alacaksınız. Eğer iki, birinci sınıfın ikinci döneminde almazsanız ikinci sınıfın birinci döneminde alırsınız yüksek ihtimal. Okuldan okula e, farklılık gösterebilir. E, ama bu dersleri sıkı tutmadığınız sürece programlama bir ve programlama ikide de sıkıntı çekersiniz e, diye düşünüyorum. Çünkü matematiğin e, bilgisayar dersleriyle e, ilişkisi olmadığını bence bilgisayar bölümü içerisinde olanlar zaten söyleyemeyecektir. Yani bilgisayarla matematik ayrılmıyor arkadaşlar. Fizik de ayrılmıyor eğer elektrik alanına kayacaksanız. Eğer işte e, bu yüzden söylüyorum, daha birinci sınıfta, ikinci sınıfta hangi tarafa yöneleceğiniz, yönünüzün ne tarafa ilerleyeceği belli olmadığı için birinci ve ikinci sınıf ders temellerinizi en iyi şekilde tutmanız gerekiyor. E, atıyorum ikinci sınıftan sonra e, alan dersleri görmeye başlıyoruz arkadaşlar. Atıyorum robotik dersleriniz, yapay zeka dersleriniz, e, derin öğrenme dersleriniz başlıyor. İşte orada matematiğin ya da fiziğin önemi sizin için orada daha çok belli olacak. Keza oradan ilerlemeseniz bile matematik ve fiziğiniz, eğer bu döneme geliyorsanız oturun gerçekten geçmek için değil de anlamak için çalışın. Çünkü daha sonra önünüze çok defa çıkacak arkadaşlar. Ee, bunun yanında programlama bir ve programlama iki dersleri arkadaşlar. Ee, ne kadar temel, yani sadece programlama dili ya diye düşünmeyelim lütfen. Ee, her zaman söylerler, bir tane programlama dilini çok iyi bilin. Diğerleri zaten e, üzerine koyarak yapısından bir şekilde oturduğunuzda tek başınıza anlayabileceğiniz şeyler olarak karşınıza çıkacaktır. O yüzden e, hocanız her türlü dili anlatabilir size. Programlama birde, programlama ikide C'yi anlatabilir, Python'ı anlatabilir, C Sharp anlatabilir. Çok farklı diller üzerinden yürüyebilirsiniz. Java anlatabilir. E, siz de onun yanında başka bir dil öğrenebilirsiniz. Onun yanında e, onu geliştirmek adına başka kurslardan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, web sitelerinde bunu ücretsiz olarak size sunan e, açık kaynak kodlu e, e, sitelerimiz var. Oralardan yararlanabilirsiniz. Yani kendinizi geliştirmek adına bu dönemde yardım alın ki ikiye geçtiğimizde zorlanmayalım. İkinci sınıf derslerine geçtiğimde orada neden zorlanacağımızdan biraz daha bahsedeceğim zaten. Ama bu süreçte eğer bir ve ikinci sınıftaysanız dediğim gibi matematiği özellikle hafife almayalım ve programlama bir dillerinden ister hocanızın anlattığını geliştirmek isteyin, isterseniz de ona ek olarak ya da ben hayır hani atıyorum Java görüyorsanız hayır benim ilerleyeceğim alan ileride o olmayabilir. Hani ya da daha meslek lisesinde okuduysanız bu temeli daha iyi biliyorsanız ben atıyorum C plus plus'tan yürümek istiyorum ya da onu da merak ediyorum oradan da gideyim derseniz gerçekten bir tanesini çok iyi güçlendirmeye bakın arkadaşlar. Bunu daha sonra işinize yarayacağının farkına varacaksınız. İkinci sınıf e, birinci döneminin derslerine baktığımızda arkadaşlar artık gerçekten alan derslerimize yavaş yavaş giriş yapmış oluyoruz. Burada baktığımızda dediğim gibi buradaki inkılap dersimiz e, birinci sınıfta da alanlar olabilir, ikinci sınıfta da alanlar olabilir. Ben birde almıştım. O yüzden ikiye geçtiğimde tamamen alan dersleriyle karşılaştım. Burada nesne tabanlı programlama dersi alıyorsunuz arkadaşlar. E, sayısal tasarım dersi alıyorsunuz. Yine e, matematiksel e, mantık dersleri gibi düşünebilirsiniz. Çok önemli, çok önemli bir dersimiz bu da. Diğer e, alan dersleriyle çoğu zaman zaten orada görmüştünüz denilebilecek ders temellerine ihtiyacınızın olduğu bir ders. E, elektrik devreleri. İşte burada da fizikle e, karşınıza çıkacak bu dersin içeriğinde de. Burada da fizikten ihtiyaç e, duyacaksınız. Burada da fiziğe ihtiyaç duyacaksınız. Fizikten yardım alacaksınız. E, o yüzden fiziği dediğim gibi eğer birinci sınıfsanız fiziği e, sağlam tutun. Eğer bu sene pandemi döneminde ikinci sınıfsanız elektrik alıyorsanız yine sağlam tutun arkadaşlar. Çünkü üçüncü sınıfta bu sefer de e, biraz daha işin içine robotik alanı girdiğinde ince hesaplamalara ihtiyaç duyduğunuzda o zaman da elektrik dersinin önemi ortaya çıkacak arkadaşlar. Burada yine ikinci sınıf seçmelilerinden bir tanesi yine okuldan okula fark eder. Hangi dersiniz varsa bize ikide seçmeli verilmemişti. Ben üçte seçmelileri almaya başlamıştım. Burada da matematik, mühendislik matematiği bir dediğinde ben diferansiyel ders almıştım arkadaşlar. Matematikte bile yeri geliyor zorlanırken diferansiyelde daha fazla zorlanıyoruz. O yüzden ikinci sınıfta da dikkat etmemiz gereken dersler dediğim gibi e, burada diferansiyeli sağlam tutun. Asla alttan almaya bakmayın arkadaşlar. Seneye veririm deyip gözden hiçbir dersi dönem başında çıkartmayın. E, büte kadar yolu var. Sürekli uğraşın vermek için. Çünkü bir sonraki seneye kaldığında derslerle ilk defa karşılaştığınızda sizi daha fazla zorlayacaktır. O yüzden verebildiğiniz bütün derslerinizi verin. Asla seneye bırakmayın. E, dediğim gibi burada da nesne tabanlı programlamaya, e, sayısal tasarıma ve elektriğe E, sağlam tutun, e, matematiği de halledip geçelim bu dönemin dersinde. Arkadaşlar burada da veri yapıları dersimiz var. Veri yapıları dersi, bilgisayar mimarisi dediğini ben almadım. E, elektronik dersleri elektrik iki olarak aldım. Seçmeli dersler arkadaşlar. Seçmeli derslerde görsel programlama olabiliyor. Atıyorum onun yerine e, veri madenciliği olabiliyor. Yavaş yavaş alan derslerine girmiş oluyorsunuz. E, ben hala aynı görüşümün arkasındayım. Eğer e, boş vaktiniz varsa, zaten dersleri de halledebiliyorsanız, uzaktan vaktinize e, artık programlamanın temelini öğrendiyseniz ufak çaplı projeler şeklinde gidebilirsiniz arkadaşlar. E, örneğin buradaki seçmeli derslerden bir tanesi web programlama olabilir ya da görsel e, programlama dediğim gibi olabilir. O yüzden onun yanında ufak çaplı projeler yer alabilir, projelere yer verebilirsiniz. Dediğim gibi online e, eğitim siteleri var. Oralardan ufak e, cüzi miktarlarda e, kurs veren arkadaşlarımız var. Onları takip edebilirsiniz. Gerçekten otuz lira kırk lira gibi küçük, gerçekten hani büyük bir eğitim verenler de olabiliyor. Hani proje bitirenler de olabiliyor. Projenin A'sından Z'sine kadar her adımını tek tek gösteren arkadaşlar olabiliyor. O yüzden otuz kırk lira gibi gerçekten bence uygun fiyatlara gerçekten güzel temeller atabilirsiniz. Bu dönemde yine öyle bir kurs alıp her dönem bir iki tanesini bitirebilirsiniz. İkinci sınıftaysanız. Çünkü daha yine dediğim gibi çok ağır dersleriniz e, yok. Onlarla daha baş başa kalmadınız. Bu süreçte de bunlara dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Yine şundan bahsedeyim. Her dönem sekiz dönemden oluşuyor. sekiz yarı yıldan oluşuyor eğitimimiz. Mühendislik için konuşuyorum. Eğer zaten bilgisayar programcılığındaysak ve ikinci, ikinci sınıfın birinci dönemindeysek artık onlar daha ağır dersler almaya başladılar. Onların yükü bir tık daha ağır. Onların bitirme projeleri belki devreye girdi. Onlar artık daha sıkı çalışıp e, bu arayı onlar da daha yoğun geçireceklerdir. Bilgisayar mühendisliği için söylüyorum. Her dönem otuz kredilik ders alıyorlar arkadaşlar A K T S ve sekiz dönemden minimum e, iki yüz kırk kredilik ders e, alıp mezun olmanız gerekiyor genel anlamda. Yine dediğim gibi belki başka okullarda e, ufak değişiklikler olabilir. Onları da kendi bölümünüzden teyit edip ona göre kesin bilgiye, doğru bilgiye ulaşın arkadaşlar. Üçüncü sınıfın birinci dönemine geçtik ve artık gerçekten can alıcı dersler gelmeye başladı. Algoritma analizi arkadaşlar. Algoritma analizini e, üçüncü sınıfın birinci döneminde alırken bunu en iyi şekilde öğrenebilip, en iyi şekilde anlayabilmeniz için ikinci sınıfın birinci dönemindeki veri yapıları dersini çok iyi şekilde anlamış olmanız gerekiyor. İkisi birbiriyle ayrılabilir dersler değil. Belki hani tamam aynı ders de olmayabilir ama e, gerçekten veri yapılarını anlayan arkadaşlarım algoritma analizi dersinde çok daha rahat edeceklerdir.
Veri tabanı yönetim sistemleri arkadaşlar. Demiştim ki ikinci sınıfın belki ikinci dönemindeki seçmeli dersinizde web programlama, web tasarımı gibi dersler almış olabilirsiniz. İşte burada da veri tabanı dersi aldıktan sonra bu ikisini birleştirip proje bazında üçüncü sınıfın birinci dönemine bir proje düşünebilirsiniz. Bu yönde ilerleyebilirsiniz. En azından üçüncü sınıfın sonuna kadar üçüncü sınıfın birinci döneminin hedef görüp oraya bir proje yetiştirebilirsiniz. Kendiniz hani herhangi bir şey değil, herhangi bir e, bir yere bunu yapmak zorunda değilsiniz ama koyun, kendiniz çalışın ve bunu yedekleyin kendiniz için. Ben böyle düşünüyorum. E, sinyaller ve sinyal e, sinyaller ve sistemler diye bir dersimiz var arkadaşlar. Ben de bunu sinyal işleme şeklinde almıştım. Gerçekten hani bu bende seçmeli bir dersti. E, bence gayet eğlenceli ve gayet güzel bir ders. E, bunun için yeni e, programlama dilleri öğrenebiliyorsunuz. Biz MATLAB kullanmıştık. Gerçekten zevkliydi. Eğer alırsanız böyle bir ders sizin işinize yarayacaktır. Biraz daha daha sonrasında e, hangi alandan ilerleyeceksiniz bilmiyorum ama MATLAB kullanacaksınız görüntü işlemede, derin öğrenmede işlemlerinizi çok daha az kodla yapma imkanınız olacaktır. Dediğim gibi eğer üçüncü sınıfın birinci döneminde olan ve şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarım varsa MATLAB derslerine, MATLAB programlamaya biraz göz atabilirler arkadaşlar bu dönemde. İşletim sistemleri dersi yine arkadaşlar biraz daha diğerlerine göre e, belki ağır ve sıkıcı gelebilecek derslerden bir tanesi. Çünkü burada sinyalde, algoritmada e, daha böyle sayısal ve daha böyle mantığa yatan şeyler var. İşletim sistemleri en azından benim için biraz daha ağır geçmişti. E, o yüzden e, dediğim gibi burada eğer ikinci sınıfta web programlama aldıysanız veri tabanıyla birleştirebilirsiniz ve sinyal işleme dersi alıyorsanız da e, MATLAB'e bakabilirsiniz arkadaşlar kendiniz. Üçüncü sınıf ikinci döneme geldik. Artık mühendisliğin e, sonuna geliyoruz diyebiliriz. Çünkü dördüncü sınıf çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Ve bu dönemde e, artık dersleri bitirdiniz, bitirdiniz. Bitiremediniz, daha sonra daha stresli oluyor. E, o yüzden buradaki tavsiyem de üçüncü sınıfta alttan ders alıyorsanız bu dönemde hepsini e, verebildiğiniz en fazla şekilde verin. Dörde hiçbir şey ayırmayın arkadaşlar. Orada aldığınız bitirme, e, çünkü bitirme dersleriniz, bitirme projeleriniz gerçekten zaten kolay şeyler olmuyorlar. E, sizin en iyi şekilde onu yapabilmeniz için en az ders sayısına sahip olmanız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Üçüncü sınıfın ikinci döneminde programlama dilleri ve otomata teorisini koymuşlar arkadaşlar. Dediğim gibi örnek bir pro- program aldım ben. Ben bunu dördüncü sınıfın ikinci döneminde almıştım. Güzel bir derstir. Mantık anlatıyor yine arkadaşlar. Hem bu makine dilleriyle alakalı, makine öğrenmesiyle alakalı. Hangi aşamada nasıl bir yöntem ilerlemeliyim, nasıl bir algoritma çıkartmalıyım. Yine bir önceki dönemde gördüğümüz algoritma analiziyle e, ilişkili olan, yani ayrılmayan yerler arkadaşlar bunlar. Yine dediğim gibi önemli bir e, alandır. Burada da yine e, neleri görüyoruz? E, otomata, makine öğrenme dillerini dediğim gibi görmeye başlıyorsunuz yavaş yavaş. Bilgisayar ağları arkadaşlar. Burada da daha çok artık e, protokollere, haberleşmeye giriyoruz. Bu da güzel bir derstir. Ben dediğim gibi bunu da e, dördüncü sınıfın birinci döneminde almıştım. Güzel bir derstir. Ağır bir ders değil. Biraz daha sözel havada geçen bir ders. Çok ağır işlemlerinin olmadığı bir ders. Daha çok mantık an, mantığını anlamaya çalışıyorsunuz. Ne nasılmış? Ufak çaplı haberleşme simülasyonları kullanıyorsunuz. Bu alandan e, ilerleyecek arkadaşlarım belki bu alanda siber güvenlik tarafına, bu haberleşmede ağların korunması tarafına kayabilirler arkadaşlar. Yine burada bahsetmek istediğim, değinmek istediğim şey gerçekten bilgisayar mühendisliği veya bilgisayar programlama çok geniş bir alan. Herkes hani her yöne ilerleyebilir. Web tarafından ilerleyebilir, siber güvenlik tarafından ilerleyebilir, robotik tarafından ilerleyebilir, tasarım tarafından ilerleyebilir. Çok çeşitli bir yer. Dördüncü sınıfa kadar bir sürü ders alıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi başlı başına bir meslek olabilecek dersler gerçekten. Bu yüzden hani aşağı yukarı birinci, ikinci sınıfta hani dediğim gibi sınıfın belki yüzde onu, yüzde yirmisi ne yapacağının farkındadır. Onlar o alandan, ne, ne alandan ilerleyeceğini biliyorsa onlar zaten yönünü çizmiştir ve üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta bunun farkına varan arkadaşlarım için konuşuyorum. Geç kalmış değilsiniz. Ee, hangi alandan ilerleyeceğinizi aldığınız derslere göre belirlediğiniz an hemen oturun başına. Ufak tefek çalışmalarınıza başlayın arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde görmek istiyorum diye. Ve o şekilde ilerleyin arkadaşlar. O şekilde temellerinizi daha güçlü yapmaya bakın. Dediğim gibi küçük birer projeyi burada da ilerleyebilirsiniz. Çünkü mesela burada e, fakülte seçmesi dersleri artık fakültenin verdiği dersler hangi e, ufak tefek dediğim gibi dersler oluyor. Onu geçiyorum. Bölüm seçmesi dediğimiz burada yine e, ben görüntü işlemi almıştım. Ha, sizde hangi ders olur bilmiyorum ama görüntü işlemeyi aldığınızda da mesela çok e, derin bir şey var, alanı var. Her alanda, her alan içerisinde görüntü işlemeyi kullanabilirsiniz yine. E, nasıl bir işlem yapacaksanız oturun, düşünün, plan yapın. Koyun kenara, ben bunu yapmak istiyorum diye. Üstüne e, nasıl bir ilerleme çizeceksiniz, bunun aşamalarını yapın. Hemen dersi gördüğünüzle birlikte hocanız nasıl olursa olsun, hocanız örnek vererek işliyor olabilir, kod üstünden işliyor olabilir, hiç kod yazmıyor olabilir. Her hocanın dersi farklı işleme yöntemleri var. Siz de burada kendiniz dediğim gibi temelinizi atmaya başlayın. Hiçbir şeyi hoca böyle anlatıyor, onun arkasına sığınmayalım. Çünkü hoca öyle anlatıyor bilir. Hocayı sadece bir dönem göreceğiz, iki dönem göreceğiz. Hayatımızda bu mesleği yürüteceksek bahanelere sığınmayalım arkadaşlar. Hani bunu zamanında ben de yapmış olabilirim. Ama hoca artık nerede hatırlamıyorum bile. E, artık beni bağlıyor o dersi en iyi şekilde alıp almamam. O yüzden dediğim gibi siz kendinizden sorumlusunuz. Bence eğer ufak tefek çalışmalara başlarsanız ve bu alandan yürüyeceğim derseniz o dersi e, iyi anlamaya bakın. Hocaya değil, dersi kendiniz e, emeklerinizle halledebilirsiniz. Ben buna inanıyorum. Artık son döneme bakalım neler var. Artık bu dönemde daha farklı dersler almaya başlayacaksınız. Hepsi seçmeli arkadaşlar. Yapay zeka, e, robotik programlama, e, ne, hangi dersler vardı örnek vereyim. Derleyici tasarım dersleri, bunların hepsi seçmeli derslerdi arkadaşlar. Ben de bunları aldım. E, ve burada artık bitirme projesi ve e, staj giriyor artık devreye arkadaşlar. Stajı yazın yapabilenimiz vardı. Dönem içerisinde yapanlar vardı. E, size hangisi denk gelecekse, tabii pandemi döneminde artık bunların alternatifi de düşünülmüştür. Tam nasıl bir yöntem ilerliyor onu bilmiyorum. Ama dördüncü sınıfta artık dersleri şu projeyi de yapayım, şuna ek olarak, bunu da buradan anlamam gerekiyor. Çok yapabileceğimiz bir dönem değil. Artık zaten burada bütün e, yükümlülüğün üstünüzde olduğu bir bitirme projeniz var. O sebepten e, artık burada hani şunu da yaparsanız iyi olur diyemeyeceğim. Dersiniz, eğer alttan dersiniz yoksa bölüm derslerini artık vermeye odaklı oluyorsunuz biraz daha. Ve ona ek olarak bitirme projesi odağınızda olmuş oluyor. Gerisine çok zaten vakit ayıramıyorsunuz. Ayırmaya vaktiniz de olmuyor ne kadar isteseniz de. E, bu şekilde ikinci dönemin derslerine baktığımızda da yine dediğim gibi okul size hangi seçmelileri sunacak bilmiyorum. Ama seçmelileri aldıktan sonra bir tane de bitirme projeniz veya teziniz olacak. Bu ikisi zaten sizin bir yılınızı dolu dolu e, geçirmenize sebep olacaktır. Çok rahat bir dönem olmuyor dördüncü sınıf, evet. Ama pandemiye denk geldiyseniz de dördüncü sınıfta arkadaşlar <laughs> ne kadar yatarsanız bittiğinde o kadar daha fazla üzüleceksiniz. O yüzden yatmak yerine e, Ya da e, yarın yaparım demek yerine elinizden gelen her şeyin en iyisini bugün yapmaya bakın. Sıkı tutun. Sıkı tuttuktan sonra halledebilirsiniz. Ama dediğim gibi hoca böyle anlatıyor, hocanın anlatış tarzını sevmiyorum veya e, bu alan bana göre değilmişleri artık üçüncü ve dördüncü sınıfa geldiyseniz özellikle geçin. E, en iyi şekilde halletmeye bakın derslerinizi, ödevlerinizi ve özellikle tekrar söylüyorum bir ve ikinci sınıftaysanız da dersi verdikten sonra kendinize başka kaynaklardan projeler, örnekler bulun arkadaşlar. Sürekli onları çalıştırın, onları deneyin. Açık kodlar var, onlar üzerinden denemeler yapın. İlla baştan kodu kendim yazacağım demeyin. Bir gün onunla da ilgili çalışma yaparsam eğer hani böyle örnekler bulur ve size göstermek istersem vakit bulur. Onlara da değinmek isterim arkadaşlar. Hangi sitelerden nasıl örnekler bulabilirsiniz, nasıl projeler bulabilirsiniz. Hazır projelerin üstünden bile incele, inceleme yapmak inanın sizin çok faydanıza olacaktır. E, o yüzden bir gün de onlara değinmek isterim kısaca. E, bu şekilde pandemi dönemine gelmiş bütün mühendis arkadaşlarıma ve program, gerçekten bilgisayar programcılığı okuyan arkadaşlarıma e, ufak tefek bilgiler verip onlara yardımcı olmak istedim. E, varsa sorularınız bana aşağıdan herhangi bir yerden de yazabilirsiniz. E, size geri dönüş yapabilirim bir şekilde. Gerçekten yardımcı olmak isterim. Bu dönemi en az hasarla atlatmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.